Var, dikkat. Pasta yapabilir misiniz?
Oh.
Memnuniyetle. Ne istersen. Hadi savaşalım. Pekala, öncelikle tüm bisküvileri kremayla kaplamam gerekiyor. Şimdi ise bıçak alacağım ve sevgili torunum için kalp keseceğim. Harika. Benim torunum çikolataya bayılır resmen.
Oh.
O yüzden ondan da ekleyeceğim. Ay, biraz karıştı. Şekerleri koyacağım üzerinden. Nasıl da güzel oldu. Ne dersiniz şef? Ya nasıl oldu böyle? Benim pastam çok daha ilginç şekilde olacak. Ben bir gökkuşağı şeklinde pasta yapacağım. Yarıya kesiyoruz, katlıyoruz ve delik açıyoruz ve çevirdik. Baksanıza. Gerçekten çok benziyor. Şimdi ise kremayla süslüyoruz. Rengarenk olacak. Dikkatlice düzleştiriyoruz. Evet, tabii ki beyaz bulutları yapmayı unutmuyoruz. Biraz göz ekleyelim ve neşeli pasta.